Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size <clears throat> Windows'ta Snapshot nasıl alınır ee, onu göstereceğim arkadaşlar. Tabi bunu sanal makinesinde, sanal makinede göstermişim nasıl alınacağını. Tabi Windows'ta da e, kendi işletim sisteminizde de, fiziksel makinenizde de, yani sanal olmayan makinede de Snapshot, yani sistem geri yükleme noktası oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Onları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle tabii şimdi denetim masasına giriyorsunuz. İşte nasıl giriyorduk? Buraya denetim masası yazarak. Ya da işte Windows Reset tuşuna basıp buraya Control Panel yazabilirsiniz. Yani şekilde denetim masasını açacaktır. Burada arkadaşlar şöyle bir hatadan, hatadan bahsedeceğim. Ee, siz de böyle bir hatayla karşılaşmış olabilirsiniz. Mesela şimdi siz buraya girdiniz, dediniz ki ben bir sistem geri yükleme noktası oluşturayım. Neden? İşte yarın bir gün işte bilgisayarım çökerse, şey olursa oraya geri dönebilmek e, için. Buradan da şimdi şurada şöyle bir e, kurtarmaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. İşte bulamadıysanız şuraya arama kısmına yazabilirsiniz. Şimdi bakın burada e, diyorum ki sistem geri yükleme yapılandır. Hani bir oluşturacağım bir tane. Bakın burada böyle bir hata veriyor. Diyor ki bir işte hata şu arkadaşlar. Arka planda bir servis var. Buna bağlı bir servis. Bu bu e, yükleme, yani siz bu e, bek şey e, konuşamadım şu an, pardon. Şey e, kurtarma diski oluşturamadığınız için, hani buna kurtarma diskini oluşturabilmeniz için arkadaşlar arka planda bir hizmetin e, çalışması gerekiyor. Bu hizmet çalışmadığı için e, bu hatayı veriyor. Siz de böyle bir hata alıyorsunuz, şöyle düzelteceksiniz. Şimdi yine arama çubuğuna e, hizmetler yazacaksınız. Ya da işte İngilizce ise eğer sizin kullandığınız dil services yazabilirsiniz. Yine hizmetler diye çıkıyor. Ya da e, Windows'ta Reset tuşuna basarak burada services nokta M S G yazabilirsiniz. Şimdi burada e, bundan bahsetmiştim arkadaşlar, hizmetler ne demek diye. Yine burada bir kısaca bahsedeyim. Hizmetler arkadaşlar, şu an işletim sisteminizi şu an kullanıyorsunuz ya. İşte dosya tıklıyorsunuz, dosyayı kopyalıyorsunuz, işte dosyayı siliyorsunuz, işte Google Chrome açıyorsunuz. Bunların hepsi arka planda, hepsi ayrı ayrı bir hizmete bağlı. Ee, şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir restoranta gidiyorsunuz. Ee, bakıyorsunuz ki bir yerde yemek yapılıyor. İşte bir yerde birilerine servis e, yapılıyor.
Siz de oturdunuz, bir yemek söylediniz, yemek geldi. Ne oluyor? Bunlar bir e, iş akışı değil mi? Yani e, garsonlar getiriyor değil mi size? İşte aşçı yapıyor. İşte buradaki garson ve aşçılar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hizmeti bunlar yapıyor size. Yani programların çalışmasını sağlıyor. Çok uzatmadan buradaki sistemimizin ismi de birim gölge hizmeti arkadaşlar. Zaten bakın burada açıklamada da yedekleme ve diğer amaçlar için kullanılan ee, bir hizmetten bahsediyor bu. Bakın burada bende devre dışı kalmış. Aslında ben bunu kapatmadım ama sanırım kendiliğinden devre dışı kalacağını pek düşünmüyorum. Ee, bilemiyorum. Belki bir program kaldırırken falan herhalde kapatmış olabilirim. Bunu arkadaşlar direkt başlat yapamazsınız. Ee, endişelenmenize gerek yok. Hani herhangi bir sorun yok. Şöyle yapacaksınız. Özellikler yapacaksınız. Şuradaki devre dışını elle otomatik size kalmış. Ee, tabii elle yapın ya da otomatik yapın. Hani. Ama otomatik yapmanız yararınıza olur arkadaşlar. Ee, otomatik olarak çalışsın. Ee, herhangi bir sorunda elle müdahale etmenize gerek kalmaz. Şimdi otomatik yapıyorsunuz. Uygula yaptığınızda yaptıktan sonra burada zaten başlat kısmı gelecek. Başlat yapıyorsunuz. Bakın şu an e, çalışıyor e, gözüküyor. Tamamdır. Hizmetimizi açtık. Şimdi sistem geri yükleme aç desem bile e, burada arkadaşlar önceden aldığım bir snapshot yok. Onun için diyecek ki yani ilk önce bir snapshot al diyecek bana burada. E, kısaca bundan bahsediyor. Yani bir sistem geri yükleme al diyecek. Sistem geri yükleme yapılandır yapıyorsunuz. Burada bize böyle bir kısım atıyor. Bu kısımda arkadaşlar e, işte bende iki tane disk var. C ve D. E, örneğin D'ninkini almak istiyorsunuz. Burada işte oluştur yapmanız gerekiyor. İşte burada sizden e, bir geri yüklemenin adını e, isteyecek. Mesela şöyle yazabiliriz. İşte S Q L Server e, iki bin on dokuz, işte ne diyelim CCleaner ve e, rastgele yazıyorum. Sistem yüklü yüklüdür. Çünkü burada hani böyle yazıyorum ki bu geri yükleme noktasındaki hangi programlar yüklüydü bilebilmek için. Oluştur yapıyorsunuz. Evet, şu an oluşturuyor. Oluştursun bakalım. Evet, şu an başarılı oluşturuldu diyor. Kapat diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oldu da D diskinizde bir sorun oldu. Ee, bir geri dönmek istiyorsunuz. Burada sistem geri yükleme aç yapıp evet yapıp burada ileri yapacaksınız. Bakın burada aldığım snapshot'ı gösteriyor. İşte sonraki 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 dediğiniz zaman işlemi gerçekleştiriyor arkadaşlar. Mesela ben sonraki dedim. Ee, son dedim. Ee, bunu evet dedim, dedikten sonra arkadaşlar ee, bir geri yükleme yapacak. Siz de bunu evet diyerek geri yüklemeyi başlatabilirsiniz. Şöyle ben kapatayım. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.